Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Recep İvedik'in yani bu oyunu oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Bence size tavsiye ediyorum. Ama biraz yani tavsiye ediyorum da yani Recep İvedik yani bazı şeylerde yani mesela ona bakmayın arkadaşlar. Tabi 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 tabi. Neyse. Bakalım şimdi Recep İvedik olduk.
Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Dip skibidi dip skibidi double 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 double. Yes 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 yes.
Konuşmalar.
<laughs> Çok iyi.
Konuşmalar.
Çok iyi gerçekten ya. Bunu yapanın ellerinden öpüyorum.
Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Dip skibidi dip skibidi double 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 double. Yes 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 yes.
Benim bu arada motorum var. Motor aldım. Yok yok oraya değil. Sürücü koltuğuna gidelim. Arkadaşlar Recep İvedik'i yani bu oyun bence çok eğlenceli. Ben zamanlarımı burada geçiriyorum. Arkadaşımla hatta yani video çekebiliriz. Arkadaşım Zeynep. Zeynep'le video çekebilirim. Buraya mı? Yok yok, ben markette çalışacağım arkadaşlar. Markette çalışırken çok eğlendim ben. Şurayı kapatalım. İşte görünmüyor. Çok iyi. İşte. Karambar ne? Kasiyer. Kasiyer olmak.
Motex Love. Vay koçum benim. Akşama güreş mi var le? He? Hanimiş benim sincapım? Hanimiş benim tırtılım?
<laughs>
Akşama şakşuka mı yapacaksın? He? Çift kale maç mı var akşam? Kaçak et mi keseceksin akşam?
Çok iyisin ya. Cidden ya. Gerçekten. Recep İvedik'i sevmeyenler var mı? Yorumlara. Okey. Yorumlara arkadaşlar. Recep İvedik'i sevmeyenler yoruma gelsin. Gerçekten yorumlara gelebilir mi? Çok çok sizinle konuşmak <laughs> istiyorum. Ben bence Recep İvedik çok güzel bir dizi yani. Ben halk oyunlarına gitti falan onları izledim. Başka bölümlerini de izledim. Başka. Hep 5 lira geliyor yani. Bu kadar olmaz diyor. Ben niye 5 lira veriyorsun? Bana 20 TL 40 TL veriyor ya. İşten ayrılırım bakın.
İşi bitir. Ya 5 5 5 ne ya? Ekonomi burada düşüyor. <laughs> Bizde artık arttı. Ekonomi. Ben taksici olacağım ya. Bana ne? Taksici. Taksi. <laughs> Kredi çekelim ya. Tamam tamam, şaka şaka. Çık ya. Ona para mı verdik? Yok. Oh be. Taksici oldum.
Yolla bir taksi yolla.
Arkadaşlar şimdi taksici olduk. Bu arada ana Messi. Bakar mısınız Messi? Gerçekten yüzünü göstermek çok istiyorum. Sakin koçum. Sakin. Sakin koçum. Sakin. Sakin çocuğum. Sakin. Sakin. Araba çıldırıyor. Çöpün yanına niye bırakalım Messi'yi? Messi abi kusura bakma Messi. Çok ses geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Ücret bu arada 50 lira. 10 saniye. Burada gezelim biz. Gidelim. Şuradan uzatmalardan gideceğim. Bana ne ya? <laughs> Böyle taksicileri biliyor musunuz? Ben çok iyi tanırım. Hatta bize de bazen yaparlardı. Ya bu ne ya? Nereden alacağız? Buradan. Kimi alacağız? Yok ya. Bu arada gerçek hayattaymış gibi. Aa, ben bu ünlüyü tanıyorum. Samet Karata. Samet işte. Samet abimiz. Çok uzak değilmiş. Niye taksi çağırıyorsun ki? Yürüsene. Cidden ya. <laughs> Niye taksi çağırıyorsun ki? Paranı harcamak için. Kaç TL verdi onu düşünmek lazım. Düşünmek lazım cidden ya. Kaç TL verdi bir bakalım. Çöpten mi alacağız? Yok. Şurada gözükecek. Bilinmiyor. Ha, ücret 25 TL. Oraya çıkarız kardeşim. Hiç sorun yok. Arabayı şeyle yapıyorum. Bakın şeyde bile çok yavaş sürüyor. Gerçekten çok iyi düşünülmüş. Bana göre çok iyi bir oyun. Oynayın yani, ne var yani.
Dibili dop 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 yes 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 dibili dip. Bakın hiç sürmüyorum. Bakın gerçekten sürmüyorum. Şimdi durun bir dakika, yavaşlatacağım. Gerçekten gerçekten sürmeyeceğim. Bakın bıraktım. Oo, çok şiddetli. Ücret bilinmiyor. Samet Karataş hep bizden <laughs> bize binmek. Oo, 100 TL. Abi hemen götürüyorum. Şu anda ekonomi çok düşük. Ekonomiden bahsettik çok. Bence başka iyi şeylerden. Arkadaşlar bence bu oyun çok güzel. Her şey düşünülmüş. Teker teker. Recep İvedik ne yapıyor? Nasıl taktik yapıyor falan. Onları çok iyi yapmış. Evden mi alacağız? Kimden? Kime kime? Kimi alacağız bu arada? Çok merak ediyorum. Oo, drift attık. Çok iyi. Araba niye orada çok duruyor? Yukarı çıkacağız diyor. Ya böyle gözüküyor. Yukarı mı çıkacağız? Tamam, yukarı çıkayım ya. Allah anlamadım ya. Ya bir yavaş oluyor. Şuradan çıkalım. Ya o. Burayı park etmişler arkadaşlar. Çok kötü olmuş bence. Yola bir taksi yola. Şuradan gidelim bir bakalım nasıl gidiliyor. Yavaş yavaş dönelim bakalım. Kimi alacağız bakalım. Niye olmuyor? Gerçi niye olmuyor? Niye olmuyor? Bir durdu bir. İşi bırak be. İşi bıraktım be. <laughs> Yok, hostes al.
Can yelekleri herkesin koltuğunun altında. Beline göre ayarlanmak, burada klipsi var. Tak klipsi. İki tane kırmızı kol. Bunlara böyle güçlü davranacaksın. Lan! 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 Bana çıkardık. Ay!
Kötülükleri salalım. Salalım.
Hocam salıyor muyuz kesin?
Salıyoruz. İçimizdeki kötülükleri salalım.
Oh!
Ne yapıyorsun sen be adam?
<laughs>
Hocam içimizdeki kötülükleri salın deyince ben de saldım.
Çok iyi.
Selamünaleyküm canım. Bana bir tane oralet verir misin oradan?
Maalesef beyefendi, bizde oralet yok.
O zaman ıhlamur ver.
Maalesef ıhlamur da yok bizde.
O zaman ada çayı ver bana.
Bizde adaçayı da yok yalnız.
Tamam git nane limon falan kaynat, yürü git.
Burada nane limon kaynatamıyoruz yalnız biz.
Salep ver o zaman.
Salep de yok bizde.
Boza da mı yok?
Hayır, bizde sadece kahve çeşitleri var.
Tamam o zaman mırra falan ver bana. Hadi yürü git mırra ver.
Yalnız bizde mırra da yok.
Ya arkadaşım Starbucks değil mi burası ya? O yok bu yok, o yok bu yok. Müşteri memnuniyeti çok önemli ya.
100 TL'mizi de kaptık. Kasiyer olduk ama yani işi bırak diyoruz. Ta kara şey olalım. Bakın GTR CV. Ne diyor? Oo, sarı okulu takip et. Sarı oku. Ben de okulu diyorum. Korona mi? O şarkıyı bilen var mı? Korona mi, korona mi, korona mi, korona mi? Bu arada arkadaşlar videolarımı beğenin, yorum atın. İstediğiniz videolar direkt gelsin. Takip edelim bakalım. Korona mi, korona mi, korona. Neyse o şarkıyı söylemeyeyim. Çok geçti. Modası gerçekten. Antidepresan söylemeyeyim. Gitme buradan. Sen olmadan ben nasıl yaşayayım? Gel şimdi bir dop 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 oynayalım.
Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Dip skibidi dip skibidi double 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 double. Yes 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 yes. Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Dip skibidi dip skibidi double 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 double. Yes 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 yes.
O Ronaldo.
Este é para vosotros.
Yok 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 yok, yeter yeter. Arkadaşlar bunu <laughs> ne diyeceğim ama çok ayıp olacak. Bu ne biçim oyun de diyenleriniz olacak. Bir deneyelim ya. Buna bak. Araba yok, araba. Sen niye bu kadar şişkosun?
Hemen çıkaralım ya. Abi. Sipariş mi geldi acaba? Diye düşündüm. Alayım. Sakin ol kardeşim, geldim. Ne sallanıyor? Deprem oluyor. Bu arada arkadaşlar depremdeki zedelere falan gerçekten geçmiş olsun. Herkese çok geçmiş olsun. Başka bir şey yapalım. Ondan sonra geçelim. Sonra videomuzu kapatalım.
Senin iş akdine son veriyorum. Bu müessesenin bir ismi var.
Zaten ben kendim istifa ediyorum. Al bakalım şunu.
Aldım.
Basma kananda al, elimden düştü, kusura bakma.
Aldım.
Basma zaten sen.
Başka bir şey yapmamıza gerek yok.
Kötülükleri salalım.
Ya niye bastım oraya?
Salalım.
Hocam salıyor muyuz kesin?
Salıyoruz. İçimizdeki kötülükleri salalım.
Ya ama hayır hayır.
Oh!
Ne yapıyorsun sen be adam?
Hocam içimizdeki kötülükleri salın deyince ben de saldım.
Haklı adam yani. Kötü <laughs> ama neyse. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Like like like. Bir de o like tuşuna ve abone tuşuna bir bomba koyup kanalımıza abone olup like atmış oluyorsunuz. Öpüyorum. Bye bye.
Stibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Stip stibidi dip stibidi double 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 double. Yes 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 yes. Stibidi dop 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 dop. Yes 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 yes.
Hoşçakalın.
Stip stibidi dip stibidi double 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 double. Yes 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 yes.